Artık Baren'e savaş açıyorum. Gel bakayım Baren. Baren. Artık kurtaracak mısın birilerini? Yok ya, görevi pandaya verdim. Panda mı o kim? Tanımazsın, görürsün. Ne? Tamam. Dur, koca ayak yenme. Nedenmiş o, sana mı soracağım? Evet, bana sor. Görüşürüz. Vam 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 vam. Dur lan dur, koca ayak öldürme. Yetişemedim. Orası çok tehlikeli. Ah, gitti. Gel bakayım koca ayak. Ne istediğini söyle, tamam mı? Ah. Uf, işte gitti. Canım kredi kartımı edememem lazım. Ah! Seni yeneceğim ezik küçük kaplumbağa. Ben senin en korkulu kabusunun. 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 Oh, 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 oh. Gel lan buraya. Oh. Yaralanmış ya. Keşke ölseydi. Gel lan buraya. Tamam hadi ben gizlice şey etmem gerekiyor. Hemen ben gideyim. Görüşürüz. Benim adım baba. Yok baba diyorum ya. Benim adım yok.
Baba nereden çıktı sana? Panda! Ne oldu efendim? Efendim Baren. Panda! Git şu şeyle intikam al. Kimden? Kaplumbağalardan. He tamam, ben de gördüm zaten. Kameralardan gizlice izledim. Dur! Ne oldu Baren? Ben mi sana seslendim? Koca ayak seslenmiş. Sen nasıl iyileştin? Ben ondan intikam alacağım. Ben ondan intikam alacağım. Sen istediğin yere gidebilirsin. Tamam ya. Lan gitsene. Niye oğlum, koca ayak seslen? Evet istemiyorum. Ben hallederim onu. He tamam o zaman sen istediğini yapabilirsin. Teşekkürler Baren. Dur ben ondan intikam alırım. Şimdi geliyorum. Ah! Neyse. Artık benim adım Koca Ayak. Babamın intikamını alacağım. Babam çok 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 büyüktü ama maalesef hayatını kaybetti. Çünkü o kaplumbağanın patronlarını yeneceğim şimdi. Ben de onların patronlarını öldüreceğim. Ah! Ama ilk şu kaplumbağayı mahvetmem gerekiyor. Sendin o, biliyorum. Oh, oh kafama vurma. Oh, oh öldü. Şimdi ben de onların patronunu şey yapayım. İntikamımı alacağım. Ne güzel kafasında zıpladım, öldü. Ve çok mutlu olduk. Şimdi gidiyor. Bir koca ayakında. Gel bak. Ne istiyorsun? Ne? Bu muydu? Hemen yoruldun ezik. Oğlum bu ne? Senin 6 canın var herhalde. Çünkü çok çabuk yoruluyorsun sen. Gördüğüm en kolay bosslardan birisi. Tabii en kolay boss. Aa, bu ne? Gitti lan. Oğlum bu kadar da beklemiyordum ya. Neyse gidiyorum ben. Bayağı kolaymış be. Babam en zoru.
Of babam ya. Koca ayak. Efendim. İntikam aldın mı? Aldım aldım. Oh. Kaplumbağa, o kaplumbağayı da öldürün. Ne? Nasıl artık o kaplumbağa dünyamızda yok yani? Evet. İşte bu. Ben biraz gideyim Kar Vadisi'ne. Gidiyorum, inşallah uyanmıştır o. Olamaz. <laughs> Sinirlendim he. Şu Baren'e ve Panda'ya çok teşekkür ediyorum. Yardım etmek istediler ama gerek yok. Ben yaşayacağım. Artık koca yakın yeri benim. Bakayım koca yakın yeri. Görüşürüz koca ayak. Maalesef bura benim. Babam buraya geldiğimi görse çok kızardı. Buraya gelmemi hiç sevmiyor, hiç istemiyor. Bu herhalde özel bir yeri. Aslında hiç özel bir yeri yokmuş. <gasps> Babam bu yüzden bana şiddet davranıyor. Mor baldan etkilenmiş bu. Mor bal ne kadar kötü ya. Neyse. Gideyim de yeni yeni yaşayayım. Oh, köyün en zengini benim. Köy benden sorulur. Barenden sorulur da yine de neyse. Evcil hayvanları gelin. Koş, sen istemiyorum. Ya! Tamam. Violeta gel. Farem benim, güzel farem. Tatlı farem benim. Ama bayağı havalıyım. Şimdi kendimi Kaptilos. İlk Kaptilos. Benim bir tane jetonum var. Kaptilos bedavaya kaptım. Senin o televizyondan reklam izlemek zorunda değilim. Ben de Kaptilos jetonu var. Tamam, Kaptilos daha iyi ödüller veriyorsun. Gerçekten sen. Hadi legendary item gelsin. Yani efsane. <gasps> 1000 altın, çok teşekkürler. Seninle gurur duyuyorum. Sen var ya, adamın tekisin. Sen adamın çeşisin çeşi. Tekisin çeşi.
Vum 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 vum. Bu 8. Neyse. Ben direkt çarkı çevireceğim hemen. Hadi çark. Çarkı çevirdim. Güzel legendary item, yani efsanevi item. 200. 200 destansı. Destansı çıktı. 200 akçe kazandık. 200 akçe ya da altın. Bilinmez. Oo, bu şans ne? Hem zengin hem de şanslı birisiyim. Kaptilus jetonu. Şimdi 2 Kaptilus jetonu demek 200 altın demektir. 200 akçe demektir. Senin o pis televizyondan reklam izleyeceğim. Iy. Çarkı çevir. Dünyanın en zenginiyim zaten. Bende her şey var. Oo, Kaptilus jetonu, Kaptilus jetonu. Kaptilus jetonu geldi. Hadi çark, hadi çark. Güzel bir şey çık çark. Epic item. Epic yani destansı. Şövalye miğferi. Hiç bence kullanmam. Kullanmayacağım bir şey. Hiçbir şey kazanamam mı? Kazanamam mı? Kaptilos benim en sevmediğim davranışım bu işte. 200. 200 keşke 1000 çıksaydı. Neyse bu da iyi. Ne? Benim gibi zengin insana, şanslı insana bunu mu veriyorsun? Kaptilos. 200 evet. 1000 ver 1000. Bir de efsanevi item ver, tamam mı? 100. 100 altın vermeseydin. Bu da biraz kötü. Hadi bana şöylesinden epic item ver aynen. Yeni destansaya kazan Paskalya yumurtası mı? Bu nasıl? Anlayamadım şunu. Epic item yine. Destan kazandığınız güreşçi maskesi. Pek kullanacağıma benzemiyor. <clears throat> Tamam. Başka özelliklerin ne var? Bunları zaten ben sana vermiştim. Gerçek insan parasını vermiştim sana. O yüzden tekrar alma diyorsun yani. Tamam. O zaman gideyim de şu kendi evime gideyim. Kendi evim o kadar zenginim ki evim zenginlik dolu. Evim bura.
Ama benim sevmediğim şarkı etmiş DJ Pierre. DJ Pierre. Bak yapma bunu. Yapma bunu he. Yo ben DJ Pierre, bu benim kartım yok ya. Ya bir git be. Acil şunu açmam gerekiyor. Onu niye açıyorsun? Ya ben bunu istiyorum. He tamam, sen evin sahibisin doğru. Hadi git. Tamam, uyuyabilirim. Ulan uyuma yerimin bile tek yeri var ya. Çok zengin. Şöyle bir gizli uyku yerim var. Hop bura.